Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Arkadaşlar, herkese merhaba.
Bugün sizlerle slime yapacağız.
Bugün sizlerle yapacağız.
Bu slime için şimdi jelimiz az kaldı. 150 mililitre çıkar mı bilmiyoruz. Eğer çıkmazsa jelimiz gibi her şeyde göz kararı koymayı düşünüyoruz.
Ayrıca hep siyah yapıyorsunuz demeyin çünkü bugün simli yapacağız. Bakın.
Evet arkadaşlar, özel simimizi de aldık. Özellikle şöyle bir pembesini seçtik. Gördüğünüz gibi. Hemen önce slime'ımızı yapmadan önce eski slime'larımıza bir bakmayı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu slime çok sertti.
Bu kötü siyah.
Hayır, kötü slime değil. Bu slime çok sertti. Ama durdukça yumuşadı arkadaşlar. Slime'larınızı böyle sert deyip kenara atmayın. Gerçekten durdukça mükemmelleşiyor. Ama bazı slime'ları da bu.
Bakın eskiden böyle kopuyordu, şimdi ise. Bakın açıyorum hepsini.
Gerçekten harika.
Çatışamıyor ama biraz.
Evet arkadaşlar.
Ah arkadaşlar, duydunuz mu çatı sesini? Bundan geliyor. Evet.
Evet.
Eskiden onlar güzeldi. Şimdi en güzel slime'ımız bu.
Evet, hadi koyalım Dilay'cığım. Hemen slime'ımıza geçeceğim ya çünkü hızlı göstereceğim.
Kapatamadım ama.
Boş ver ama kapatma.
Evet, bir de şu kötü.
Evet arkadaşlar, bir de pembe slime var. Şöyle içinden çıkartalım. Bu da güzel aslında.
Kokmuyor bu arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane de beyaz slime'ımız vardı. İnci gibi. Yani beyazdı. Sonra inci oldu. Sonra da krem gibi bir şey oldu.
Arkadaşlar siz görmüyorum. Ben de siz görmüyorum. Arkadaşlar böyle.
Şimdi o slime'ın kıvamı biraz kötü olmuştu. Ama içine arkadaşlar kinetik kum kattık. Mor ve mavi renklerini. Dur arkadaşlar, bana göstereceğim dedim. Bekle. Dokunma. Bak arkadaşlar, şurada damar gibi bir mavilik var. Benim koluma bakın. Ay, diğerinde daha iyi gözüküyor. Benim kolumda da damar gibi bir mavilik var. Ne kadar benziyor arkadaşlar.
Abi şimdi bir dokunayım.
Bir de şuna bakın. Evet, dokunalım. Bu beyazdı. Evet, rengine bakın. Bölelim.
Mor. Mor olmuş.
Mor şimdi. İçinde mavilikler olan bir mor.
Aslında renksizdi.
Gene krem gibi, inci gibi yani. Kıvamından ve parlamasından ötürü. Ama bu sefer fark mor.
Arkadaşlar açtım. Arkadaşlar bakın.
Evet, gerçekten harika oldu.
Abi bence bu siyahlarımızı hemen bırakayım.
Bu slime'ı da evet hemen geçmek istiyorum. Bu slime'ı da böyle kinetik kum katarak güzelleştirdik arkadaşlar.
Siz de bu fikri deneyebilirsiniz.
Bir tane gül yapayım bunu arkadaşlar size. Gül yapmak istiyorum. Bir dakika.
Ben de
Şöyle arkadaşlar.
Evet, bir gül. Evet, tamam. Hemen koyalım. Şöyle onun kapağını bile iyice kapat da kurumasınlar. Tamam.
Tamam. Ay. Evet, geçti.
Bekle, şunu da bir kapatayım. Arkadaşlar Dila çok meraklı yani sürekli yapıyoruz ama bu herhalde çok kendi seçti slime'ı.
Simi.
Çok ay slime'ı diyorum, simi. Aslında en sevdiği renk kırmızıdır. Ama kırmızısı biraz koyu bir renkti. Pek güzel gözükmüyordu. O yüzden o da pembe seçti. Bence çok da güzel bir seçim yaptı.
Ne? <laughs> Bakın.
Yapma.
Abi hadi. Ay. <laughs> Arkadaşların önünde oyun mu bu? <laughs>
Versene. Evet arkadaşlar, hemen jelimizden başlıyoruz. Acaba kaç olur? Aa, ben bunu gene 150 gerekiyordu ya. Eğer 140 çıkarsa hepsinden de bir 10 eksi yapacağım. Harika fikir değil mi Diloş?
Evet.
115 çıktı.
Hayır.
O zaman 150 değil de 115 çıktıysa tamam. Hepsinden de eksik yaparız.
Hadi abi dök bakayım. Evet arkadaşlar, görünüşü şöyle suyu. Bakayım.
O zaman bundan da 45 mililitre koyacağım.
Arkadaşlar bakın.
Ay 35 ya, 45. Tamam, 35 olana kadar. Oy çok sıcak. Bundan mı ekleyecektik?
Hayır, o boyak su.
Hangisini?
İçine ondan katıyorduk ya, son karıştırıp buna da koyduk kadar.
Tamam, 35. Hı, evet.
Dur bakayım. Karıştırayım.
Karıştırıyoruz arkadaşlar.
Birazcık
Şimdi sıvı bir hali var.
sıvı. Çok çok sıvı.
Yani böyle gözükmez bir şey.
Abi ben. Ay.
Ya tıraş köpüksüz mü yapsak acaba? Ama o zaman kıvam kötü olur arkadaşlar. Çünkü ben bir kere tıraş köpüksüz şeffaf slime yapmak istedim.
Aa, hep dökmüşsün.
Boşver. Tıraş köpüksüz şeffaf bir slime yapmak istedim. Sürekli sürekli denedim. Olmuyor arkadaşlar. Kıvamları tutmuyor. Bir de tıraş köpüklü denedim. Oldu ya. O yüzden tıraş köpüğünü gene katacağım. Yani şeffaf olmasını ve sim katmayı gerçi yapsak mı acaba, şeffaf mı yapsak?
Abla şunu bekle hazırlayalım.
Ama gene biraz daha tıraş köpüğü katacağız. Bir tık.
Ondan da bir tık.
Önce bebe yağı katalım.
Ondan da hoppa.
Tamam, bu kadar. Ay çok gelmemiştir inşallah. Yok yok, gelmez. Arkadaşlar gerçekten mükemmel bir görüntü.
Evet.
Şeffaf.
Sizin aynen su gibi.
Su gibi bir şey ama ilk bebe yağını kattığımızda çok güzel gözüküyordu aslında.
Mor gibi.
Şöyle.
Mor. Tamam abla bana var ya. Çok heyecanlıyım.
Tamam, şimdi bir tık sıkıyoruz arkadaşlar. O da kıvam için. Yoksa onun dışında pofidiklik için falan değil. Biz şeffaf istiyoruz çünkü, değil mi Diloş?
Evet. <gasps> Arkadaşlar rengi çok güzel.
Şöyle bir çalkalayalım, çalkalayayım iyice arkadaşlar. Heh, çalkaladık mı? Oo, vay. Ay elim hep oldu.
Şey gibi dondurma.
Sen bir karıştır. Karıştıralım. Ay arkadaşlar çek. Ay. Bekle.
Hep kabımız bitti. Abla ben karıştırsam.
Dur bir dakika.
Hadi ya.
Hepsini sen karıştırdın zaten.
Hayır hadi ya. İyi. Arkadaşlar. Abla hadi biz öğretmeyiz ya.
Tamam ya.
<laughs>
<laughs>
Oh arkadaşlar şimdiden rengi gelmeye başladı.
Azıcık daha katayım.
Ne yapıyorsun sen?
Ne var ya? Hı.
Of ya.
Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter tıraş köpüğümüz. Çünkü biliyorsunuz şeffaf istiyoruz. Bu bile değil. Dur karıştıralım da iyice.
Çünkü şeffafın üstüne pembe simi çok güzel oluyor değil mi?
Ben de karıştırayım. Aynen. Şimdi arkadaşlar bu kadar karıştırmak yeterli. İçinde böyle bir sürü ayrılmamış kaldı. <laughs> Bir sürü ayrılmamış kaldı ama olsun.
Bu şey ay tıraş köpüğü kaydı. Ben de yuttum.
Ay.
Su içeyim.
Dilara.
Oh, içtim ne güzel.
Ay, ben de arkadaşlar Dila'ya bakıyorum. Şimdi bir çay kaşığı da boraks katacağız.
Evet ben hala karıştırma durumundayım. Su gibi oldu ya arkadaşlar bakın.
Boyak susu. Şimdi karıştırayım.
Dur bir dakika. Şimdi arkadaşlar hemen Dilara Dök bakalım.
Apya bir dök. Hemen katılaşacak mı?
Evet arkadaşlar döküyorum.
Hemen. Oh, ben karıştırayım. Oymaya başladı. Arkadaşlar bakın. Ho ho.
Oluyor oluyor.
Ben hissettim.
Şeffaf oluyor arkadaşlar galiba istediğimiz gibi ama kıvam alacak mı diye sorarsanız o işi bilemiyorum.
Apya ben de versene.
Azıcık daha tıraş köpüğü katsak mı acaba?
Bir tık. Ben katayım.
Çünkü arkadaşlar ben size dedim.
Ben katayım.
Dur yok yok artık
Dur yavaş. Ay.
Arkadaşlar olmayacak mı acaba? Acaba?
Karıştırıyorum.
Dur bir bana ver sen kat.
Oldu bakın.
Değiştiriyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle şu kısmı oldu.
Oo. Ay siyah elime yapışmış.
Boş ver boş ver.
Hemen borak sosu.
Oluyor oluyor ya. Ama sanırım ilk slime'lar gibi biraz şey oluyor.
İster misin?
İsterim.
Suyu tarafa dökeceğim. Dur karıştırmaya bu yak. İster misin?
İsterim.
Dur bir kaşık daha dökeyim oya. Oymaya başladı. Kattıkça. Karıştır karıştır oyuyor bak.
Hadi dur kat.
Hop. Birazcık daha katayım.
Dedim ben size arkadaşlar. Ah Diloş.
Neyi?
Dedim ya kıvamı tutmaz diye bu kadar az tıraş köpüğüyle.
Bir kat daha katsak şimdi.
Şimdi katılmaz ki. Katsak mı ki?
Bir deneyelim.
Deneyelim arkadaşlar, artık biz deney yapıyor gibi.
<laughs>
Hı.
Oh, hissettim zaten. Oldu.
Evet arkadaşlar oluyor. Alıyor. Oh, çok.
Yok, kıvam olmuyor Dila, sadece rengi değişti. Sen yine bir kat boraksı.
Bence birazcık katayım. Şöyle. Olmaz mı?
Dur ben elimle yapacağım.
Aynen 50 vakte geçti ben.
Sen koy, sen kat gene. Bakın arkadaşlar böyle bir şey. Diğer kalanı su yani. Tamam, çok katma kardeşim.
Bir kaşık daha.
Hayır, çok kat. Bak dinlemiyorsun.
Tamam. Oldu.
Yok. Aa, oldu arkadaşlar. Ama bir kaşık daha gerekiyor.
Tamam. Bu. Yeter mi?
Oh.
Üstüne.
Üstüne aynen.
Siyahımız muhteşem oldu.
Elime de kat. Şimdi arkadaşlar oluyor. Size bittiğinde göstereceğim. Biraz beyazımsı bir rengi oldu gene.
Evet oldu. Bitti.
Oh, Allah'ım sana şükürler olsun.
Çok iyi arkadaşlar Apya. Oh, çok güzel bir siyah oldu. B'yi.
Biraz kıvamı
Ben de kendimi oyamamak için elime şöyle boya. Apya bende var bir parçası.
biraz kötü oldu.
Aa, o.
Evet, kötü oldu. Gerçekten kötü oldu.
Hiç beklediğimiz gibi değil. Ama olsun.
Neden böyle olduğunu hiç bilmiyorum. Gerçekten buz gibi. Bakın arkadaşlar.
Açılmıyor. Ve çıkmıyor.
Neden böyle oldu? Hemen gene de simi katacağım.
Şu. Ben de.
Dur şunun üstüne katayım da ben arkadaşlar iyice görsün. Koy.
Hayır ben koyacağım.
Tamam sen koy. Tamam yeter.
Belki daha dökeriz. İster misin daha?
Bakayım.
Şöyle başka bir tarafına. Oo, çok sımıyordu ya. Dur ben de oynayayım.
Dur bir dakika.
Heh, düzeldi bak o. Oturucuk yeri.
Hayır Dila. Evet arkadaşlar, hiç beklediğimiz gibi bir slime oldu diyemeyeceğim.
Hepsini dökmeye girmiş.
Biraz üzüldüm doğrusu. Çok üzüldüm aslında. Sim de almıştık.
Apya şöyle dökeyim.
Keşke biraz daha katsaydık.
Apya şöyle dökeyim.
Ama ne yapalım artık? Yani böyle olması gerekiyormuş diyelim.
Öp ya, ben de olayım bir. Ya. <laughs>
Dur.
Sen dök ya. Ben karıştırayım.
Evet arkadaşlar, görünüm olarak muhteşem gerçekten ama kıvam olarak aynı şey diyebilir miyim bilmiyorum. Böyle simli simli bir slime'ımız oldu.
Ay abi sen dök. Ben açayım, sen dök.
Gerçekten muhteşem gözüküyor.
Hadi ben şöyle tutayım.
Ama bunun için bir şeyler yapılıyordu ya. Aa, tamam çok döktük arkadaşlar.
Oo.
Böyle böyle.
Ay.
Hayır bu. Ama arkadaşlar bunun için bir şey yapılıyor. Ben biliyorum. İnternetten araştıracağım. Böyle bir sıcak suya mı koyuyorlarmış?
Ver bakayım.
Bir şeyler yapıyorlarmış. Ve bunu düzeltiyorlar arkadaşlar. Ben de bunu düzeltmeye çalışacağım. Çünkü gerçekten
Arkadaşlar rengi yoktu ve bakın şu pembeye.
rengini değiştirdim. Ondan başka.
Apya ben dökeyim.
Aslında tıraş köpüğünü de az katmadık arkadaşlar ama neden oldu ben bilmiyorum.
Şu. İyice katayım.
Tamam Dila, ne yapıyorsun? Yarısını kat. Ben sana katma dedikçe katıyorsun. Evet arkadaşlar, katıyor. Şuna bak.
Pembe olsun diye.
Al oyna, katma da bak.
Pembe. Pembe oldu.
Arkadaşlar şimdi ne kadar da ne kadar geldi. Hepsini de Diloş kattı.
Arkadaşlar oynayacağım açılmıyor ama ya yumuşuyor. Oo. Açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu açı. Da. Oo! <laughs> Hadi sıkayım.
Dila. Oldu mu? Oldu mu arkadaşlar? Yorumlara yazın, oldu mu sizce? Lütfen yazın, bekliyoruz. Görünüm nasıl, kıvam nasıl? Kıvam bu, görünüm ise bu.
Hey kıyam.
Arkadaşlar gördüğünüz... Dur böyle bak, bana alıyorsun, bilerek yapıyorsun bunu.
Hey bana küçüğünü verdi arkadaş.
Bağırıyorsun ama.
Biraz çıkar.
Şimdi arkadaşların önünde bağırma bana.
Ben yiyeceğim. Al ver bakayım.
Arkadaşlar boraksı mı çok? Ama zaten biliyor musunuz yapılırken ben bunu karıştırdığımızı anladım. İşte böyle bir görünüş slime, beyaz aslında, pembe gibi gözükse de.
Simsiyahcı.
Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Ve bildirimleri açarak yeni eklenen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Dur, al bakalım.
Ya.
Ay.
Hadi sen de söyle arkadaşlara neleri açarak haberdar olabilirler yeni eklenen videolarımızda.
Bildiğim yer.
Evet arkadaşlar, tabii ki de bildirimleri açarak yeni eklenen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Neden kalktın? <laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet. Di.